Her şey bir annenin kayıp kızı için Esra Erol'a başvurmasıyla başlamış. Sahte hoca olayı gündemde geniş yer bulmuştu. Olayın yankıları sürerken çok sayıda mağdur da ortaya çıktı. Günlerdir de bu meselenin üzerine gidiliyor. Dün de köylüler termal otelin önünde toplandılar ve bakın yayında neler konuşuldu.
Sizin o temiz duygularınızı kullanarak, bu arayışınızdan faydalanarak kendine yer eden, bundan kar sağlayan, isteklerini, arzularını, hezeyanlarını yaşayan bir insandır. İnşallah doğru yolu bulursun. Siz orada ne yapıyorsunuz? Hayatınızı nasıl sürdürüyorsunuz?
Yaşıyoruz sadece.
Evliliklere şahit oldunuz mu?
Bilmiyorum, yok ya. Evet.
Görüntü vermek istiyorum. 17 yaşındaki bir kişinin kız isteme, bir nişan töreni yapılıyor.
Ben görmedim öyle bir durum.
Şuradaki kız çocuklarına iftira atmayın yeter.
O zaman samimiyetle, dürüstçe her şeyi anlatacaktınız.
Utanmıyor musunuz? Yazıktır.
Hiçbir şey yok demeyecektiniz. Kasım ayı içerisinde Hilafeti Muhammediye tarikatının üyeleri bir kazı çalışması yapıyor. Jandarma baskınıyla bu tarikatın sözlü üyeleri gözaltına alınıyor.
Koyunlarımı otlatırken de gür bir sesle burada tekbir sesleri geliyordu. Geldim buraya, baktım arazimi kazıyorlar. Bunlar sen buraya gelme, burası devlet sırrı dediler. Devlete açıklan sırrınızı dedim.
Layık sahneyi arıyoruz dedi. Benden başka kimse açamaz dedi. Sözde hoca. Arazilerde geziyorlarmış çoğunluk kalabalık bir şekilde.
Tarihi bir yayınla karşı karşıyasınız. Şimdi şuraları bir toparlayayım hemen, halifemiz geliyor.
Zaman tükendi, geçti ve alınacak bütün tedbirler halk için bitti.
Fatma Olgun'un programa gelip kızı Mevlüde'ye çağırması, çağrıda bulunması başlayan bir olay bu. Mevlüde'nin bulunması, bulunduğu yer ve içinde bulunmuş olduğu bu oluşumla beraber yaklaşık bir haftadır hem bölgeden yayınlar yapıyoruz, hem sayısız ihbar alıyoruz, hem bu tarafın, bu olayın mağduriyetini yaşayan aileler var. Bayramiç'te bir termal otelde yaklaşık bir yıldır orayı kendi yaşam alanları olarak kullanan Hilafetiye Muhammediye grubunun tarikat olarak ilan etmesi sebebiyle bu kişilerle tanışan ve sonrasında bunların müridi ve üyesi olan gençler var, aileler var, eşler var. Yaklaşık bir yıldır köyde bir takım huzursuzluklar yaşanmaya başlandı. Hem kaplıcalarımızı istediğimiz gibi kullanamıyoruz diyen ve bu oluşumdan ve bu gruptan rahatsız olan sakinler var.
Şu an siz kapıda duruyorsunuz. Köylüler içeriye girip gezmek istiyorlar.
Bu şekilde girmeleri uygun değil çünkü kavga çıkar.
Bu arada bu tesis sanki hani Bu Mustafa Çabuk ve üyelerinin sanki kendi özel mülkü, tapulu arazisi gibi davranıyorlar.
Evet.
Halbuki aslında böyle bir durumda yok.
Köyün kaderini köy kendi belirlesin. Yani buradan gelip de köyün kaderinden kimse oynamasın.
Kaplıcamızı tekrar eski günlerde olduğu gibi kullanmak istiyoruz, faydalanmak istiyoruz.